Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere güzel ilimiz Muğla'nın Datça'dayız. Turizmin uğrak noktalarında ailenizle keyifli, huzurlu zaman geçireceğiniz bir noktadayız. DADYA BORA OTEL. Yetkilimiz hanımefendi yanımızda. Bakalım bize bu aile işletmesinden neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim Sinan Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Öncelikle ben sizi ve aile bireylerinizi tebrik ediyorum. Çok güzel bir yeri hayata geçirmişsiniz. Güzel dostluklar başlamış burada.
Evet.
Şimdi buradaki keyifli alanı konuşmadan sizi ve projenin hikayesini bir tanıyalım, tanıtalım şöyle.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkürler.
Bu aslında biz üç kardeşiz. Bu otel bizim erkek kardeşimize ait. Biz de ablaları olarak onunla beraber bu yola çıktık hep birlikte.
Evet.
Çünkü biz aile olarak bir arada olmayı çok seviyoruz. Bundan sonrasında bunu nasıl yapabiliriz düşünerek yola çıktık.
Hı hı.
Safranbolu'dan kalktık, Datça'ya geldik. İnşaat aşamasıyla başladık, sonunda bu hale getirdik ve e, aile sıcaklığıyla hizmet vermeye çalışıyoruz. Gelen misafirlerimizi ağırlamaya çalışıyoruz.
Peki, tabii sizin sektörünüzde güler yüz, iyi hizmet, konukların keyifli ve huzurlu bir ortam yaşamasını sağlamak önemli. Şimdi burada da çok güzel bir alan yapmışsınız ama bize biraz projenizi anlatın.
Kesinlikle.
Şöyle tesisin fiziki yapısıyla birlikte.
Tabii ki. Burası toplamda üç bin beş yüz metrekareden oluşuyor. Aynı zamanda e, odaların olduğu iki katlı e, bloklardan oluşuyor.
Evet.
Beş tane e, binamız var. Onun haricinde resepsiyon ve restoranımızın olduğu iki ayrı binamız var.
Çok güzel.
Orta alanda avlu sistemi gibi düşünebilirsiniz burayı. Orta alanda bir yüzme havuzumuz var. Ortak alanda e, güneşlenip istedikleri şekilde değerlendirebilecekleri, günü zaman geçirebilecekleri bir alan yaratmaya çalıştık.
Evet. Güzel. Şimdi bu konaklama alanlarındaki konseptten bahsedelim.
Hı hı.
Hani iç alanlardan. Çünkü farklılık var herhalde anladığım kadarıyla. Alt ve üst katlarda, değil mi?
Evet, evet, evet. Farklı oda tiplerimiz var. Öncelikle alt katlarda genelde on iki tane standart odamız var. Genelde üst katlarda da aile odalarımız var. Bunlar da toplam iki odadan oluşuyor. Ve bunlara ekstra ilave olarak da iki adet de süitimiz var. O da böyle Karaincir plajı özellikle çocuklu ailelerin çok tercih ettiği bir yer olduğundan dolayı süitlerde gelenlerin rahat edebileceği, en azından çocuklarının mamalarını, çorbalarını ısıtabileceği ufak kitchenette'ten oluşan ve bir oturma alanından oluşan iki banyolu, iki tane de süit odamız mevcut.
Güzel. Peki.
Şimdi burada oda kahvaltı hizmeti veriyorsunuz ama siz de kahvaltıda iddialısınız, mutfakta da başarılısınız.
Evet.
Sizin dokunuşlarınız da var.
Teşekkürler. Evet.
Onlardan biraz bahsedelim. Kahvaltının özelliğinden biraz dokunursak sevinirim.
Tabii ki büyük zevkle. E, gelen misafirlerimizin öncelikle yorumlarını söyleyerek başlamak istiyorum. Hani böyle kendimizi övmek olarak değil de gerçekten o kadar memnunlar ki biz diyorlar ailemizde anne kahvaltısı gibi kahvaltı yiyoruz, anne köfteleri yiyoruz burada ve biz de genelde şarküteri ürünü sunmamaya çalışıyoruz, donmuş ürünler sunmamaya çalışıyoruz.
Evet.
Elimizden geldiğince bu çevreden edindiğimiz e, sebzelerle, organik ürünlerle kahvaltımızı ve yemeklerimizi sunmaya çalışıyoruz.
Organik.
Gelen misafirlerimiz son derece memnunlar. Onların memnun olmaları da bizi ayrıyeten motive ediyor. Ama biz tabii bunu ablamla birlikte hep beraber bütün hazırlıklarımızı yapıyoruz. Böreklerimizi sarıyoruz, köftelerimizi hazırlıyoruz. Bu bir süreç. İşte her şey yıkanıyor, boxlanıp dolaba öyle kaldırılıyor.
Evet.
Kendi evimizde nasıl yapıyorsak işin gerçeği, gelen misafirlerimize de onu sunmak istiyoruz.
Evet. Güzel.
Çünkü biz büyük bir aile olmak istiyoruz burada.
Peki. Tabii bunu zamana yaydık. Ee, bir hikaye başlamış. Birinci yılı doldurdunuz. İkinci yıla doğru, yeni sezona da doğru da gidiyoruz.
Evet, evet.
Şimdi geçen sezon ve şu andaki süreç nasıl ilerliyor? Beklentileriniz neler?
İşin gerçeği biz çizgimizi koruyarak bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz. Hep beraber işte misafirlerimizle birazcık daha kaynaşarak bundan sonraki dönemde onların memnuniyetleriyle birlikte diğer misafirlerimizi burada ağırlamak istiyoruz işin gerçeği.
Evet, inşallah.
İnşallah.
Zamana yaydık. İnşallah bu nice yıllarınız olsun, müdavim müşterileriniz olsun, konuklarınız olsun diyelim.
Aynen. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Kırmızı çizginiz nedir? Her sektörde olur. Sizde tabii titiz, hijyen kuralları, güler yüz, bunlar da önemli başlıklar.
Evet. Olmazsa olmazımız hijyen. Her türlü odaların hijyeni, restoranın hijyeni, havuzun hijyeni, bulunduğumuz ortak alanların temizliği.
Evet.
İnanın bunlar hepimiz için kırmızı çizgi. İkinci bir çizgimizde bahsettiğim gibi mutfakta tamamen güzel, organik, daha doğal ürünler sunmaya çalışıyoruz. Her şeyi kendimiz hazırlıyoruz, kendimiz yapıyoruz. Bu açıdan da içimiz çok rahat işin gerçeği.
Ya siz diyorsunuz. Peki sizlere nereden nasıl ulaşırlar konuklarımız?
Evet.
Tabii çağımız artık internet, dijital ortamlar ama çeşitli yerlere üyelikler falan var mı böyle?
Evet, aslında bir dijital platformumuz var. DADYA Bora Otel olarak oradan ulaşabilirler. Aynı zamanda bir takım satış kanalları üzerinden de ulaşabiliyorlar ya da direkt e, otel üzerinden telefonla arayarak da ulaşabiliyorlar.
Hı hı.
Zaten adreslerimizi sizinle paylaşıyor olacağız.
Evet, peki. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgilere ama sizi bu kısa süreçte de olsa, hani sonuçta bir yılı doldurmuşuz ama e, tercih eden konuklarınıza bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
Ben her birine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. O kadar mutluyum ki gelen e, o güzel insanlarla tanıştığımız için, ailemizden oldukları için. Çünkü biz bir aileyiz ve onları da bir ailemiz olarak kabul ediyoruz. Gelen herkes de şimdiye kadar öyleydi, bize de öyle hissettirdiler. Kendileri de öyle hissettiklerini söyledikleri için çok mutlu oluyoruz.
Evet.
Aynı şekilde hep beraber biz aile olarak büyümek istiyoruz burada.
Peki. Teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgilere. Ee, kardeşinizin ve hanımefendinin de ismini alabilir miyiz?
Kardeşim Uğur Tunçer, ablam İlknur Tunçer.
Evet.
Biz hep beraber buradayız, bekliyoruz.
<laughs> Evet, peki.
<laughs>
Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkürler.
İlerleyen süreçte bu güzel markamızın sağlam adımlarında tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.